Merhabalar arkadaşlar, ben matematik ve geometri öğretmeni Talha Ünlü. İşçi problemleri test 2'deyiz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Şekildeki 5 eş bölmeli dikdörtgende Ezgi ve Zeynep'in 1 saatte yaptığı iş miktarları sırasıyla mavi ve sarı renkle verilmiştir. O zaman Ezgi'nin yaptığı 1 saatte iş 3 parça. Zeynep'in ise 1 saatte yaptığı iş 2 parça. Ezgi ve Zeynep beraber 6 saatte yaptığı bir işi tek başına kaç saatte yapar diyor. Şimdi biri 1 saatte 1 saatte 3 saat, biri de 1 saatte 1 saatte 3 parça, diğeri de 1 saatte 2 parça yapıyor. Peki bunlar 1 saatte 5 parça yapıyor, doğru mu? 1 saatte 5 parça yapıyorlar beraber. 6 saatte kaç parça yaparlar beraber? Burada doğru orantı 30 parça yapar. 30 parça. Peki biz neyi istiyoruz? Ezgi 30 parçayı kaç saatte yapar? Ezgi 1 saatte 3 parça yapıyorsa 3 parça yapıyorsa 30 parçayı kaç saatte yapar? Burada da yine doğru orantı vardır. Çünkü miktar arttıkça zaman da artacaktır. Burası 10 yapacaktır arkadaşlar. Bu şekilde yaptığımızda. Birinci sorumuz Bursa geldi. İkinci sorudayız. Ege ile Mert bir işin tamamını 12 günde yapmışlardır. Mert Konya'ya da buradan selam söylüyorum. Aynı zamanda Konya'da okuyor. Soyadı Konya ve geçen eski öğrencim çok kıymetli bir öğrencimdir. Bundan mütevellit. Mütevellit kelimesinin kullanımını ona söylemiştim. Oradan hatırladım. Kendisiyle güzel bir sınava hazırlanma dönemi geçirdik ve Konya'yı kazandı. Soyadı Konya olduğu için. Sonra geldikçe ara ara görüşürüz. Yani bazen beni çok gıcık eder. Bazen de çok severim ama genel anlamda sevdiğim öğrencilerimdendir Mert. Ege 2 gün, Mert 4 gün çalıştığında 1/5'ini bitirmişlerdir. Mert bu işin tamamını kaç günde yapmıştır diyor. Şimdi Ege x günde bitirsin. Normalde bu da y günde bitirsin dedim Mert'te. Beraber çalıştılar. 1 bölü x artı 1 bölü y birleştirdik güçlerini. Eşittir. İşin tamamı bittiği için burası 1 olacaktı. Buraya da 12 yazacaktık. Ben bunu 12'yi yazmıyorum. 12'yi buraya bölme olarak atıyorum. Ege 2 gün çalışmış. Yani 2 bölü x olmuş. Mert de 4 gün çalışmış. Hep çok çalışır Mert. 4 bölü y eşittir 1 bölü 5 yapacaktır. Ve buradan biz y'yi arıyoruz. Dolayısıyla x'i yok edeceğiz. Yukarıyı eksi 2 ile çarparsak eksi 2 bölü x, eksi 2 bölü y, eksi 2 bölü 12.
Taraf tarafa toplarsak bu ikisini 2 bölü y eşittir 1 bölü 5 ile eksi 2 bölü 12 yani eksi 1 bölü 6'yı toplayacağız şimdi arkadaşlar. Hemen kenarda şurada 1 bölü 5 eksi 1 bölü 6 yaparsak 6 burası 5 burası 1 bölü 30 geldi. Şurası 1 bölü 30'muş. Buradan y eşittir 60 gelecek. Yani 60 günde yapabiliyormuş Mert bu işin tamamını. Yukarıdaki tabloda bulunan bir sayı kendisiyle aynı satır ve aynı sütunda bulunan iki kişinin bir işi birlikte bitirme süresinin saat türünden değeridir diyor. Ali bu işi tek başına kaç günde bitirir? Şimdi Ali A günde, Oya O günde, Can da C günde bitirsin normalde. Ali ile Can'ı birleştirdiğimde bakın kaç günde bitiriyormuşlar? 6 günde, yani bu 1 bölü 6 yaptı burası. Peki Oya ile Can'ı birleştirdiğimde yani 1 bölü O artı 1 bölü C eşittir 8, yani 1 bölü 8 yapacak. İşin tamamı bittiği için. Sonrasında ne kaldı? Ne kaldı? Bir de Ali ile Oya kaldı. Yani 1 bölü A artı 1 bölü O eşittir 1 bölü 12 yazdım. Şimdi biz Ali'yi arıyoruz. Yani A'yı bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Şu iki denklemde mesela şu iki denklemde O'yu yok etmeye çalışalım. Bunu eksiyle çarparsak eksi 1 bölü A eksi 1 bölü O eşittir eksi 1 bölü 12. Taraf tarafa toplarsak bunlar gitti. 1 bölü C eksi 1 bölü A eşittir. 1 bölü 8 ile eksi 1 bölü 12'yi toplayacağım. Hemen kenarda bir yerde topluyorum şöyle bakın. 24'te birleşir 3, 2. 1 bölü 24 yaptı. Burası 1 bölü 24 geldi. Şimdi sarıyla gösterdiğim iki denkleme geldik. Bakın birinci denklemi hiç oynamamıştık. Burada biz A'yı istediğimiz için eksiyle çarpalım bakın burayı. Eksi, eksi. Şu artıyı sildim şöyle. Şu denklemdeyiz. Eksi. Buraya da yine eksi yaptım. Taraf tarafa topladım gitti. Eksi 2 bölü A. Sarıları topladım şu anda. 1 bölü 24 ile eksi 1 bölü 6'yı toplayacağım. Kenarda bir yerde şöyle topluyorum hata yapmamak için. 4 ile burası eksi 3 bölü 24. O da eksi 1 bölü 8 yapacaktır. Eksi A eşittir eksi 16'dan A 16 demek ki Aliciğimiz 16 günde bitiriyormuş işimizin tamamını. Dördüncü sorumuzdayız. Ali bir işi x günde, Can ise aynı işi x bölü 2 günde bitirebilmektedir. İkisi birlikte aynı işi 6 günde bitirebildiklerine göre x kaçtır? Formülümüzü yazacağız, soruyu bulacağız. Ali x günde bitiriyorsa gücü 1 bölü x'tir.
Can ise 1 bölü x bölü 2 yani 1 bölü x bölü 2 gücünde. Ve ikisi birlikte 6 günde bitiriyorlarmış arkadaşlar. İş çarpı 6 tamamı bitti. Yani ben buraya şu 6'yı silip şuraya 1 bölü 6 olarak yazabiliyordum. 1 bölü x artı burası da 2 bölü x ters çevirip çarptığımda eşittir 1 bölü 6 yaptı. 3 bölü x eşittir 1 bölü 6'dan x eşittir 18 geldi. Zaten x'i soruyor bizim sorumuz arkadaşlar. 5. sorumuzdayız. Şurayı şöyle siliverelim. 5. sorumuz bize ne diyor? Bir işi Kaan 18 günde, Murat ise 12 günde bitirebilmektedir. Bu kişiler birlikte çalışarak işi bitirdiğinde işin kaçta kaçını Murat yapmış. Şimdi işimiz 1 bölü 18 ve beraber yapıyorlar ya, 1 bölü 12 dedim. İş kaç günde bitecek bir onu bulalım. İş kaç günde bitecek? Şimdi beraber çalışacaklar. Kaç gün çalışacaklar bilmiyorum ve işin tamamını bitirecekler. Burada 36 ile eşitlediğimiz zaman 2 dedim. 5 bölü 36 geldi. Çarpı t eşittir 1 dedi. T eşittir buradan 36 bölü 5. Bu ne arkadaşlar? İkisi birlikte 36 bölü 5 gün çalışıyorlar. Şimdi bizim elemanımız 18 günde işin tamamını bitiriyordu. 18 günde işin tamamını yani birini bitiriyor. 36 bölü 5 günde işin kaçta kaçını bitirir diyor. Şimdi burası azaldı. Gün azaldıysa işin de miktarı azalacak. Yani bitirdiğim kısmı azalacak. Dolayısıyla burada bir doğru orantı vardır arkadaşlar. Çaprazlama çarpıyorum. 18x eşittir 36 bölü 5 diyorum. Ve burada sadeleştirmelerimi yapıyorum. X eşittir 2 bölü 5 cevabını buluyorum 5. sorumuzda. 6. sorumuza geldik. Hemen 5. sorumuzun şurasını temizleyip 6. sorumuzu okuyalım. Hatta şöyle bir temizlik yapalım biz. Şuralarda bizim canımızı sıkmasın. İş yapacağız çünkü burada iş yapacağız. Temizle şuraları. Bir işçi bir zeminde biri yukarıda olan birbirine paralel iki ahşap çıta arasında görselde gösterildiği gibi 5 eş çıtayı matkapla vidalayacak. İşçi ilk çıtayı vidaladıktan sonra hızını 3 katına çıkararak kalan çıtaları da vidalamışlardır. İşin tamamı 28 dakika sürdüğüne göre işçi ilk çıtayı kaç dakikada vidalamıştır? Şimdi hızını 3 katına çıkarıyorsa, bakın normalde ilk vidayı 3x'te yapıyorsa, 3x saatte yapıyorsa, dakikada yapıyorsa daha doğrusu, sonra da x dakikada yapacak. Çünkü hızı 3 katına çıkarsa bitirme süresi de 3'e 1 bölü 3'üne iner. O zaman x, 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 4x, 3x de oradan 7x süre 28 dakikaya eşitmiş. X de buradan 4 geldi. İlkini soruyor bize, 12'dir cevabımız diyorum sorumuzun.
7. sorudayız. Bir anaokulunda bulunan öğrenciler küp şeklindeki blokları aşağıda gösterildiği gibi yerleştirip kule yapacaklardır. Birinci kattaki stratosfere kadar kule mi yapacaklar lan müteahhit? Birinci kattaki herhangi arog izleyenler buradan ne dediğimi anlamıştır. İzlemeyenler aman. Bakar. Birinci kattaki herhangi bir blok 6 dakikada yerleştirebilmektedir. Bundan sonraki katlarda bir küpün yerleşimi bir önceki katta geçen sürenin 3 katıdır diyor. Şimdi mesela burada 6 dakikada yerleştiriyor. 6 dakikada bunları. Ondan sonra hep 3 katı diyor. 18 dakika, 18 dakika. Burası da 54 dakika. Birinci katı Elvan tek başına. İkinci ve üçüncü katları aynı güçteki Elvan ile Elmas birlikte yerleştiriliyorlar. Şekilde toplam kaç dakikada tamamlanır diyor bu kule. Şimdi burada tek başına çalışıyorsa 6, 6, 12 dakika çalışacak. 12 dakika çalışacak. Şimdi burada normalde tek kişi olsaydı 36 dakika yapacaktı. 2 kişi olduğu için 18 dakikada işimizi hallederler. 2 kişi olduğu için yarıya indi. Şimdi normalde burayı da tek kişi 54 olacaktı ama 2 kişi olduğu için 27 dakikada da bunu hallederler. Tüm kule tamamlanmış olur. Toplayalım bunları. Topla topla 12, 18, 27, 18, 27, 45 yaptı. 12 daha 57 cevabını bu şekilde bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Şekil 1'deki 8. sorudayız. Şekil 1'deki halıyı bir ev hanımı 54 dakikada yıkayabiliyor. Şimdi alandan gideceğiz burada. 3'ü çarptım 9 metrekareyi. 9 metrekareyi 54 dakikada yıkıyor. Ben bunu anladım buradan. Şekil 2'ye geldiğimizde 6, 2, 12 metrekaremiz var. Halının yıkanma süresi üst yüzey alanı ile orantılı olduğuna göre bu ev hanımı aynı şartlarda şekil 2'deki halıyı ne kadar da yıkar? 12 metrekareyi kaç dakikada yıkar? Burada bu ters orantı mı düz orantı mı? Benim iş miktarım artarsa tabii ki sürem de artacak. O yüzden doğru orantı diyeceğiz ve çaprazlama çarpacağız. 9x eşittir 54 çarpı 12 dedim. 9 burası 6. X eşittir 72 yapacaktır arkadaşlar. 8. sorumuzun cevabı. Şimdi geldik 9. sorumuza. Hop. Şurası biraz kastı. Niye kastı burası? Şunu silelim şöyle temiz olsun. Temizleyelim. Bir usta şekildeki gömleğin bir düğmesini 15 saniyede dikerken çırağı şekildeki tişörtün bir düğmesini 20 saniyede dikiyor. Ha, şu gömlek, şu da tişört. Buna göre ustanın 6 gömleğe düğme diktiği sürede çırak kaç tişörtün düğmelerini dikebilir? Şimdi burada kaç tane düğme var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane düğme var. 6 gömlek istiyorum. 48 düğme dikecek adam. Kim? Usta. Usta bir düğmeyi 15 saniyede dikiyorsa ustam, 48 düğmeyi kaç saniyede diker? Usta. Dik ustam düğmeleri. X eşittir 48 çarpı 15 dedik. Yani 48 çarpı 15 saniyede dikiyor. Bunu hiç hesaplamaya gerek yok. Çünkü şöyle yapacağız şimdi de. Bu kadar sürede bizim eleman kaç tane tişört diker? Şimdi normalde bir tişörtün 3 tane düğmesi var. Şimdi kaç düğme diktiğini bulalım biz. 20 saniyede, yani bir düğmeyi 20 saniyede dikiyorsa 48 çarpı 15 saniyede kaç düğme diker diyelim. 20x eşittir 48 çarpı 15, x eşittir 48 çarpı 15 bölü 20. Şimdi bu düğme sayısı. Bu kadar düğme dikiyormuş. Ama ben her 3 düğme için bir tane tişört oluşturduğuma göre bunu da en son 3'e yine bölmem lazım. Atıyorum 30 tane düğme varsa 10 tane tişörtüm vardır. 60 tane düğmem varsa 20 tane tişörtüm vardır. Bu iş böyledir. Çünkü 3 tane tişört var. Bu işlemi yapacağız. 5'e böldüm 4, 5'e böldüm 3. Buradaki 3 de gitti. 48'de 4'e böldüm. 12 tanemiş cevabımız. Kalbimi bırakıyorum ben bu soruya. İzniniz olursa. Kenan ve İsmail. Hocalarımıza da selam. Kenan ve İsmail çiçek seralarında çiçek fidesi dikeceklerdir. Kenan 3 günde 2 fide, İsmail ise 5 günde 2 fide dikmiştir. İkisi birlikte 48 fideyi kaç günde dikerler? Şimdi 3 günde 2 fide dikiyormuş, 5 günde 2 fide dikiyormuş. Şöyle diyelim mi aslında arkadaşlar? Bir fideyi Kenan bir fideyi 2 günde 3 fide dikiyorsa bir fideyi 2 bölü 3 günde diker. Doğru mu? Bak. Ne yapacağım? 2'de 3 ise 1'de x'tir. 2x eşittir 3'ten 3 bölü 2, özür dilerim ben yanlış söylemişim. 3 günde 2 fide dikiyorsa bir fideyi 1,5 yani 3 bölü 2'de. 3 bölü 2'de iyi ki kontrol etmişiz. 3 bölü 2 günde diker. İsmail ise 5 günde 2 fide dikiyorsa 5 günde 2 fide dikiyorsa bir fideyi x dediğimiz zaman 2x eşittir 5'ten 5 bölü 2 günde diker. Bak. Bunların güçleri. Artık birleştireceğim ben bu gücü. 1 bölü dedim. 3 bölü 2 artı 1 bölü 5 bölü 2. Güçlerini birleştirdim. Çarpı 48 fide istiyorum. T dedim. İşim 48 oldu. İşin tamamı 48 oldu. İşte bunu bulacağız. Burası 2 bölü 3. Burası 2 bölü 5.
5 ile burası 3 ile burası dediğimizde 10, 16 bölü 15 çarpı t eşittir 48. Bununla bu da sadeleşsin. 3 t eşittir 45 gelecektir. Şimdi bu soruyu bu şekilde çözdüğümüz gibi şöyle de çözebilir miydik acaba? Şimdi 3 günde 2 fide yapıyor, 5 günde 2 fide yapıyor. Yani 3 ile 5'in ortak olanı 15. 15 günde Kenan 3 günde 2 fide yapıyor ya, 15 günde 10 fide yapar. İsmail de 15 günde, burası Kenan, İsmail de 15 günde 6 fide yapar. Yani 16 fide 15 günde yapılıyor. 48 fide 3 ile çarptım, 45 günde yapılacaktır diye çözebilirdiniz arkadaşlar. 11. sorumuza geldik. Aman Allah'ım, bu ne? Bu eleman ne yapıyor burada? Burada fayans mı düşüyor acaba? Yoksa burada kovayla mala mı şey yapıyor? Buradan lap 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 böyle çimentodan alıp şıp, sonra düzleme işi. Aşağıda eni 9 birim, boyu 10 birim olan dikdörtgen şeklindeki turuncu boyalı bir duvarın tamamı bir kenarı 1 birim olan kare şeklindeki fayanslarla döşenecektir. Görselde gösterilen fayans ustası 18 tane fayansı 24 dakikada döşemiştir. Şimdi 9 burası, 10 burası. Yine ustam burada döşeyecek. 90 burası. 90 tane ne var burada? 9 ile 10'u çarpıp 1 birim karelik böyle kareler var. 90 tane. 18 tanesi döşenmiş 24 dakikada. Kalan fayanslar için eş güçte ve aynı hızla çalışan iki fayans ustası daha katılırsa duvarın kalan kısmı kaç dakikada döşenmiş olur? Şimdi 24 dakika gitti zaten. 19 tanesi de döşendi. 90'dan 18 çıkarttım. 72 kaldı arkadaşlar. 72. Şimdi normalde 18 tane fayansı 24 dakikada. 18 fayansı 24 dakikada yapıyor bir usta. Bak biz bir ustadan gidiyoruz şimdi. 72 tane fayans kaldı. Kaç dakikada yapılır? Çarpacağım. 3 ile çarpılmış. Yok 3 ile 4 ile çarpılmış. 4 ile 96 dakika. Ama ne olsaydı bu? Bir ustayla. 2 usta daha gelmiş. O zaman bak 3 ustayla 96 dakikalık iş ne olur? Bir ustayla 96 dakikada yapıyorsam 3 ustayla bu azalacak. Bu oranda azalacak. X dedim. Burası işte 3x eşittir 90. Burada ters orantı var. X eşittir 32 gelecek. Anlaşıldı umarım. Haydi bakalım 12'ye.
Şekilde tır kasası dikdörtgenler prizması şeklinde olup verilen uzunluklar metre cinsinden. Bu kasanın tamamı 1 metreküplük kolilerle doludur. Bir işçi bu kolileri boşaltacaktır. 1 saatte 15 koli boşalttığına göre aynı kapasitedeki iki işçi tüm kolileri kasadan kaç saatte boşaltır diyor. Şimdi bakalım bir işçi 15 koli boşaltıyor. Burada kaç koli var onu bulalım arkadaşlar. 1 metreküplük hacmini bir bulalım buranın. Kaç tane koli var? 3, 2, 10. Dikdörtgenler prizması şeklindeki bir şeklin hacmi bu üçünün çarpımıdır, unutma. 6, 60. 60 metreküplük bir yerimiz var. 1 metreküplüklerden demek ki kolim 60 tane. 60 tane koliyi normalde bir işçi olsaydı. Bir işçi saatte 15 koli. Bak 15 koliyi 1 saatte ise 60 koliyi kaç saatte olur? 4 saatte. Ha, bu ne? Bir işçi olsaydı. İki işçi olsaydı bu iş yarıya iniverecek arkadaşlar. Bu kadar. 13'e geldim. Şurayı sevmiyoruz değil mi? Burayı bir hop şöyle yapalım. Uçak geçiyor. Uçak geçiyor. Bekleyelim. Su içelim. Ben çocuk bizim Afyon'da da böyle üs var sanırım. Çok uçak denemeleri artık uçuşları oluyor. Küçükken falan böyle acayip ses geldi de. Bir film falan da çok izliyoruz. Çizgi filmlerde falan çarpmalar marpmalar ya. Çarpıyor sanıyordum. Hani bekliyorum artık böyle güm patlayacak falan sanıyorum. Şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle şöyle bildirimlerimize de bakalım. Acil bir şeyimiz yok. Güzel. Güzel bakın story atmışlar insanlar. Güzel güzel tatillerde. Hocalarımız storyler atmış. Oh, Meryem story atmış öğrencimiz. Ondan sonra bu arada Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar beni. Hem sohbet ederiz arada hem de tanışmış oluruz. Sormak istediklerinizi de sorabilirsiniz istediğiniz zaman. Şekil 1 ve şekil 2'deki ön yüzleri dikdörtgen şeklinde olan suntalar birim zamanda eşit kesim yapan bir makineyle eş parçalara elde edilecek şekilde kesilecek. Şekil 1'deki sunta 90 saniyede 4 eş parça ayrılmıştır. Bakın. Şimdi kaç tane çizgi şey yapmış? 1, 2, 3. 3 parçayı, bak parçadan gideceğim. 3 tane parçayı, 3 parçayı hatta 10'dan, yani o parçalar da 10 santim ya değişiyor bak burada. Değişmeseydi oradan gidecektim. 30 santim. 30 santim bir kesme işlemi var. Kesme işlemimiz var. 30 santimetrelik kesme işlemini 90 saniyede yapmışız. Gördük mü? Şekil 2'deki sunta kaç saniyede 3 eş parça? Bak 1, 2 kere kullanacağım. 18 kere 2'den 54 santimetre kaç saniyede olur diyorum. İşte bu kadar. 30x eşittir 90 çarpı 54 burada doğru orantı. Sıfırlar gitti. Hop hop 3 54 ile 3'ü çarparsak Bir yerde bir hata mı var acaba? 18 ile 2'yi çarparsan hocam <laughs> 54 yapmaz. <laughs> Kaç yapar? 36 yapar. Burası 36 olacak. Şöyle. Şöyle siliniyordu da unuttum herhalde ben onu ya. Allah Allah. Neyse. Bazen böyle direkt silmemiz gerekecek. 30 çarpı x eşittir 36 çarpı 90 dedik. Sıfırlar gitti. Hop hop 12, 12 çarpı 9 108 yapacak. Şurada küçük bir işlem hatası yapmışız. Son zamanlar arkadaşlar yani yoruluyoruz bazen. Yani son sorular, bundan önce de videolar çektim. O yüzden mazur görün lütfen. Sizleri çok seviyorum. Ayrılmıyorum. 14. sorumuzu da çözüp işçi problemlerine veda edelim arkadaşlar. İşçiler çalışsın orada. Çünkü işlerine çok mani olduk zaten. Ejder ve Akif aşağıdaki görselde verilmiş olan O merkez dairesel bölgeyi boyayacaklardır. Ejder dairesel bölgenin A kısmını tek başına 2 dakikada, Akif ise B kısmını 45 3 dakikada boyamıştır. Şimdi 45 dereceyi bu adam 3 dakikada boyamış. Bu da 15 dereceyi 2 dakikada. Şöyle diyelim mi bak. Bu 45'i kaçta boyar? 45 olsaydı bu 3 katına çıkacak 6 dakikada. Şimdi biri 3 dakikada yapıyor, biri 6 dakikada 45'li. Doğru mu? Bunlar sarıya boyalı olan kısmı yapacaklar. 300 dereceliği kaçta yapar deyip soralım. Önce 45'liği beraber kaç dakikada yapıyorlar? Yani 1 bölü 3 artı beraber olduğu için topladım. Çarpı t eşittir 1 dedim. Buradan 2 dedik arkadaşlar. 3 bölü 6 yani 1 bölü 2 çarpı t eşittir 1'den t2 geldi. Yani bunlar 2 dakikada 2 dakikada 45'liği yapıyor. 45'liği 2 dakikada yapıyorlarsa 300'lüğü kaç dakikada yaparlar diye sorarım ben size. Siz de dersiniz ki hocam burada doğru orantı vardır. 300 çarpı 2 yazarım buraya. 15'e bölerim 3, 15'e bölerim 20. 40 yapacaktır. 3x eşittir 40'tan. X de eşittir 40 bölü 3 gelecektir. Doğru cevabımız arkadaşlar. İşte burada kalıyoruz. Hız problemlerinde anlatacağız. Hızlanacağız.